otuz yedi bin. otuz yedi bin. Ben kırk bin elli bine çıkacak derken <laughs> buna ne diyordun abi? otuz yedi bin. Bu işin kırk bini, kırk iki bin, kırk beş bin ve kırk dokuz bin, elli bini var. Bakın. <laughs> Bu işin elli bini var. Bu bir hafta on gün içerisinde Ramazan öncesi bunları göreceksiniz. Gördüğünüz zaman da diyeceksiniz ki abi Mustafa abi, ben demeyeceğim, <laughs> siz diyeceksiniz. Her taraf kırmızı, kırmızı. Her taraf riskli, riskli, hem de yüksek riskli. Her tarafın durumu ne? Sakat. Bugün cumartesi pazar, Ramazan'a kadar bu iş komple kapamaya gidecek. Ramazan'da bu iş minimum iki hafta, belki üç hafta komple kapama olacak. E, üç hafta, dört hafta be, kapandıktan sonraki kısımda senin üçüncü haftadan sonra sınavların mı başlayacak? Yani kapandık, açıldık. Bakın ben bir şey söylemiyorum size. Ben hiçbir şey söylemiyorum. Sadece teknolojik kafaya sahip olan bir adam, anladın mı? Hani size hep ben ne anlatıyorum? Bir ders vardı. Gerçi size anlattım bilmiyorum. Öteki grubu anlattım. İstatistik olasılık diye. İstatistik nedir? Bir robotun çalışma prensibi neye dayalıdır biliyor musunuz? Verilere ve olasılıklara. Yani istatistiklere ve olasılıklara. Üniversitede iki dönem boyunca alınmış böyle bir ders var. İstatistik olasılık. İstatistik nedir? Daha önceden yapılmış olan bütün bilgi ve donanımların, verilerin tutulması olayı. Geçmişe dair bütün deneyimlerin, tecrübelerin, öyle anlatayım size anlayacağınız şekliyle, bütün bilgi ve verilerin depolanması, istatistik budur. Olasılık da bütün bu yaşanmışlıkların neticesinde bir şeyin olma olasılığı. Robot denilen şey bir kolunu indirip kaldırırken kafasına çarpıp çarpmayacağını, o kolu milyonlarca kez indirip kaldırdıktan sonra kafasına çarpmama durumunu daha önceki çarptıklarına göre hesap eder. Ve artık bir süre sonra çarpmamaya başlar.
E şimdi bir konu hakkında yani nasıl gittiğine veyahut da nasıl gitmesi gerektiğine dair ille de bir yerlerden ha biz alırız o bilgiyi ama sizin bilgi almanıza gerek yok. Siz sadece size verilenleri dinlemeniz, size verilenlerin ışığında kendi kafanızda mutlaka o yorumları yapabilmeniz ve bir süre sonra onun ne olacağına dair üç aşağı beş yukarı kafanızda belli şeyleri kurabilmeniz. İstatistik olasılık budur. İstatistikler tutulur, olasılıklar hesap edilir. Ha olasılıklar her zaman tutar mı? Yok, tutmaz. yüzde doksan, doksan beş, doksan dokuz bile yüzde bir öteki olasılık olur mu? Olur. Neden? Çünkü olasılık hesap ediyorsun. Yani bir nevi geleceği tahmin ediyorsun. Bu öyle herkesin baş edebileceği bir şey değil, değil mi? Ama belli bazı şeyleri kafanda kurup da belli bazı şeyleri göz önüne aldığın zaman onun olasılığını hesap etmen o kadar düşündüğünüz kadar zor bir şey değil. Bir şekilde birinci sınavlar, yani daha doğrusu her öğrencinin geçen dönem, bu dönem yani bir seneye ait tek bir sınavı var. Üç aşağı beş yukarı şu anda herkesin bir notu var. Anlatabiliyor muyum? Yani şu anda riske atılacak bir durum yok. Yani not açısından. Ha, bu demek değil ki, bak bir daha söylüyorum. Abi sınavlar olmayacak mı? Abi şöyle olacak. Ya ağlama öğrenci. Ağlama lütfen. Ağlamak sana yakışmıyor. Ha, bir şeyin olup olmamasını istemek çok güzel. Olmasını istiyorum abi. Süper. Ama olursa diye de ben işimi şansa bırakmıyorum. Çalışmalarıma devam ediyorum. Abi bu öğrenci. Ötekisi başka bir şey. Ona ben demeyeyim, kendisi kendisine desin. Ama ben çalışmıyorum bir de. Niye çalışayım ya? Benim işim öğrencilik. Ben öğreniyorum abi. Ben öğrenmeye devam ediyorum. Ben matematiğimi öğreniyorum, fiziğimi öğreniyorum, kimyamı öğreniyorum. Bunu çalışmak olarak görürsen o angarya olur. Ama bunu öğrenmek, bunu depolamak olarak görürsen o keyif verir. Kimse seni çalışmak için bir şeye zorlayamaz. Kimse seni öğrenmen için de tavsiyede bile bulunmaz. Öğrenmeyi sen kendin istersin. Öğrenciysen eğer öğrenmeyi kendin içinden gelen bir hisle istersin ve bunu istediğin zaman istediğin şekliyle yaparsın.
Ha kafanda şu vardır. İşte ben abi öğrenemiyorum. Değil. Bak bunu sakın unutma. Ben öğrenmek istemiyorum. Doğrusu bu. Yok abi ben çok uğraşıyorum da öğren. Hayır. Sen öğrenmek istemiyorsun. Sen psikolojik olaraktan kendini yapamayacağına dair şartlandırıyorsun. Bir insan bir şeyi istedikten sonra yapamamak diye bir şey olamaz. Hele de bir öğrenci, hele de bir öğrenci isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yok. Bunu sakın unutma. Çünkü ben kırk beş yıldır öğrenciyim. Tayfa, bir şeylerin umuduna girme. Sakin abi. Sen işine bak. Sen öğrenmene bak. Bir şeylerin hesabını şimdiden yapıp nedir kırk gün yatmak mı istiyorsun? otuz dörde düştüm bak haberin olsun, sonra söylemedi deme. Bunlara girme abi. Sen öğrenmene bak. Sen işini sağlam al. Sen işini sağlam tut. Sen bir şekilde geçen hafta başlayacak olan sınavlarını bir şekilde o kırk bir gün ileriye attın. Attık. Beraber attık. Hep beraber attık. O yüzden bak işine sen. İşin de senin öğrenmek. Sen öğrenmene bak abi. Gerisini boş ver. Sen öğrenmene bak. Ha beni seyret, beni dinle, o ayrı mesele. Neden? Çünkü tayfanın sana mutlaka faydası var. Olacak da. Daha da olacak. Bunu sakın unutma. Bu garajın, bu garajın sana çok büyük faydaları olacak. Daha sen dur, daha sen dün bir bugün iki, daha biz tanışalı bir ay olmadı. Biz daha tanışalı bir, bir buçuk ay olmadı yani. Daha dur. Daha bu yaşadıklarımız yaşayacaklarımızın <laughs> göstergesi abi. Daha bu işin üniversite ayağı var. Sınav ayağı, Y K S, ondan sonrası, Y K S sonrası üniversiteye girişte. Daha daha dur. Daha yeni başlıyoruz. Muhabbet daha yeni <laughs> başlıyor. Eğlence daha yeni başlıyor. Biz üniversitede de arkadaşlık yapacağız tayfa. Hacı biz kim miyiz? Garaj Tayfa, Garaj Teknoloji, Yıldız Bilgisayar iki, Mustafa Şentürk, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim. on sekiz sıfır bir on sekiz sıfır bir öğrenci kimlik numaram. Dördüncü üniversitemi okuyorum. Sanayiciyim, iş adamıyım. Ayrıyeten de öğrenmeye devam ediyorum. Çünkü neden? Öğrenmek keyif veriyor. Muhabbetini çok seviyorum. Sabahleyin yarı iletkenler fiziği, öğleden sonra ağ teknolojileri, Akşam üzeri de tayfamın videosunu çekiyorum. Bitcoin videoları ayrıyetten devam ediyor. Üniversite videoları ayrıyetten devam ediyor. Ayrıyetten Garaj Tayfa gündemdekiler olaraktan da ayrı bir şey kurduk. Orada da günlük olan biten, yani konular hakkındaki fikrimizi öyle naçizane paylaşacağız. Gündemdekileri de Garaj Tayfa gündemdekiler <laughs> olarak arattırabilirsiniz. Görürsünüz zaten orada. Yavaş yavaş ona da bu abi olması gereken kaliteli insanların kaliteli yaşam platformu bu. Biz kalite derken zamanı kaliteli kullanmak, kaliteli insanlarda kaliteli keyif, kaliteli muhabbet etmek. Öyle hı hı hı. Maymun ırkının Neandertallerle Homo sapiensler arasında kalmış bir ırkla bizim işimiz yok. Yok dayı, bu değil bizim tarzımız. Bizim belli bir standardımız var. Bayağı üstlerde. O üst kalitesinde. Çünkü biz kendimize değer veren insanlarız. Bizimle beraber takılacak insanların da kendilerini değerli bulmalarını istiyoruz. Onun dışında çakallar, çukallar, bunlarla işimiz yok abi. Herkes baksın keyfine. Garaj tayfayla kalın, garajda kalın. Garaj size samimi ortamda doğal haliyle gerçekleri söylemeye devam edecek. Bu kadar. Ne ümit ne umut. Ne de başka bir zırt. <laughs> Dikkat edin kendinize. Hadi öptüm. Peace.